Biliyorsunuz ki 27 Nisan 1 Mart arasında Atatürk Havalimanı'nda Teknofest 2023 düzenlenecek. Ve gördüğünüz gibi şu an alanda da birçok uçak bu Teknofest için geldi, hazırlıklarını yaptı. Bugün ayın 26'sı, yani 26 Nisan'dayız şu anda. Alan gördüğünüz gibi bu şekilde. Alanın en başında burada bir TB2 uçağı var. Hemen bunu hızlıca gösterdikten sonra burada arkasında Solo Türk detayıyla boyanmış olan bir kasa nakliye uçağı var. Rudder bölümü tamamen Solo Türk amblemiyle kaplanmış. Şimdi isterseniz alana beraber gezelim. Solo Türk uçağı da bir yandan havada. F-16'nın zaten gürültüsünü biliyorsunuzdur. Çok gürültülü ve sesli bir uçak. Tekrar geliyor. Şimdi alana diğer uçakları gezmeye başlayalım. F-16 uçağı da şu an tersine düze geçti. Burada üzerinde Fursan yazan jetler var. Bunlar Birleşik Arap Emirlikleri'nin jetleri. Bu uçaklardan da 6 tane gelmiş ve gerçekten beklenilmeyecek bir performans yapıyorlar. Çok güzel bir gösteri yapıyorlar. Teknofest'e gelenler bu Birleşik Arap Emirlikleri'nin uçaklarının yaptığı gösterileri de izleyebilecekler. Alanda yürümeye devam ediyorum. İleride bir A400M uçağı görüyorum. Şimdi onun yanına doğru geçelim. Alanda bu Fursan uçakları bittikten sonra hemen burada da Bayraktar Akıncı'yı görüyoruz. Akıncı'nın uçağı da burada. Hemen kanadının altında küçük bir mühimmatın da yüklü olarak sergilendiğini görüyorum. Bu Akıncılar da gerçekten F-16 da gerçekten çok sesli, yani alanı yıkıyor. Hemen bu Akıncı'yı da geçtikten sonra burada bir A400M uçağını görüyoruz. Nakliye uçağı. Şu anda dünyada da kullanılan en büyük nakliye uçaklarından birisi. Hemen ileride Türk Yıldızları uçaklarının motor çalıştırdıklarını da görüyorum. Önce bu A400M uçağını da geçelim. Türk Yıldızları uçaklarına doğru yaklaşmaya başlayalım. A400 de gerçekten Koca Yusuf ismini hak eden bir uçak. Şimdi bununla geçelim. A400 uçağını geçince hemen onun yanında F-16 Solo Türk'ün yedek uçağını görüyorum. Solo Türk'ün birisi şu an havada gösterisini yapıyor. Yedek uçak da burada.
Bunun da sadece rudder bölümünde Solo Türk işareti konmuş. Türk Yıldızları uçakları dediğim gibi motor çalıştırıyor. Şimdi biraz bunları izleyelim. Solo Türk uçağı da inişini tamamlıyor şu anda. Az sonra tam benim bulunduğum bu alana gelecek. Dediğim gibi bugün 26 Nisan ve yarın için tüm hazırlıklar devam ediyor. Tüm ekipler son provalarını yapıyorlar. Alanda bulunan Türk Yıldızları uçaklarının hemen yanında bir adet T-38 eğitim uçağı ve ondan sonra yine bir kasa uçağı ve Atak helikopterleri var. Şimdi bunları da geçelim. İleriye doğru gidelim. Bakalım alanda başka hangi uçaklar var. Atak helikopterlerini gösterirken bir yandan size alanı da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi Teknofest alanı bu şekilde.
Atak helikopterleri de son derece güçlü ve çevik helikopterler. Bunlardan sonra zaten Atak 2'ler üretilecek. Onların gelmesi de bekleniyor. Onlar da yarın için tüm hazırlıklarını tamamlamışlar. Burada bir adet deniz karakol uçağı var. Hemen yanında yine Sikorsky helikopterler. Bir yandan onlara doğru ilerleyelim. Evet, dediğim gibi deniz karakol uçağı. Sikorsky önce kara havacılığın bir Sikorsky uçağı ve yanında da iki adet jandarma havacılığın Sikorsky uçakları. Bunlar da çok güzel gösteriler yapıyor. Alanda bir yandan çok güçlü bir müzik sesi var. Sesim nasıl geldi bilmiyorum ama alandaki uçakları tanıtmaya çalıştım. Şu an için Kızıl Elma burada yok. Yarın onun da buraya gelmesi bekleniyor. Ondan da çok güzel görüntüler alacağıma eminim. O da buraya gelince. Dediğim gibi tekrar alanı göstereyim. Çok büyük ve geniş bir alan. Çok fazla sayıda uçak var. Değişik sayıda uçak tipi var. Teknofest 2023 yani 27 Nisan'da başlayacak olan bu havacılık gösterisine herkesin gelmesini tavsiye ederim. Çok güzel ve eğlenceli vakit geçirebilirsiniz. Çocuklarınız için çok güzel gezme fırsatı olabilir. Şimdi hızlı bir kliple bu videoyu sonlandırıyorum.
I see a red door and I want it.